O kadar öldü, ölmedi, hala ölmedi ya, ben böyle. Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sakura School Simulator oynuyoruz. Bugün sizden arkadaşıma ulaş bakalım. Gel gelecek hazırsanız o zaman video geçelim. Polis bey merhaba, ben küçük bir kızım. Polis hanım pardon. Motorunuzu kullanabilir miyim rica etsem? Hello. Hello diyorum ya ama. Neyse biz şey yapalım. Ay, Allah peşime. Öldük. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Öldü kız, öldü. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim ama ya. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar şu anda tekrardan başlıyorum, polisler yüzünden öldüm. Yani ne var ki 2 dakikalığına araba, yani motorunuzu alsam. Aha, burası mı okul? Merhaba, okula gidelim mi? Hello. Merhaba. Ben kızla neden konuşamıyorum? Hello. Ben de geleyim mi seninle? Ha? Ben seninle geleyim mi? Okul nerede? <laughs> Aa, dur. Dur gel, ben de seninle gelmek istiyorum. Ben de gelmek istiyorum şu anda. Evet. Hey, how are you diyor. Okulu buldum, okulu buldum. Hocam merhabalar. Merhaba hocam, merhaba. Bunlar ne? Hocam. <laughs> Merhaba hocam. Yaşlanmışsınız ya. Kurtulun siz. Oho! Çok iyiydi. Nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Neyse, Allah'tan çok kişi görmedi. Evet. Benim sınıfım neresi acaba? Çok merak ettim. Ben de gidiyorum. Yumruk atabiliyor muyuz? Bu ne işe yarıyor? <laughs> <laughs> Yazık ya. Neyse gitti. Boş verin. Bize ne ya? Giderse gitsin. Hocam merhaba. Merhaba. <laughs> Ya niye kimse bana selam vermiyor? Bana selam vermek zorundasın. Burası neresi ya? Ben okul diye geldim buraya. Aa, hastaneye mi gelmişim? Sen bana niye yardımcı olmuyorsun? Oradan mı gidiyorsun diyordum ve ben şu kızın yanına oturayım. Bari dikkat çekmeyelim. Değil mi? Evet, sohbet edelim istersen. Ay, gelmiyor değil mi polisler? Oh, iyi, ben gideyim bari. Hocam iyi misiniz? Hocam! Neyse canım. O kadar öldü, ölmedi, hala ölmedi ya. Ben böyle... Ay! Çabuk! Gidiyorum ben. Allah! Yine öldürdüler beni ya. Nereden başladık şu anda? Bir dakika, şuradan bir kurtulalım. Merhaba, okula geç mi kaldın? Ben de seninle gideceğim. Hey, how are you diyor. İyiyim, sen nasılsın? Dur ben arabayla gideceğim. Hatta bisikletle gideceğim he. Ay, çarp. Ama niye indi? Ha. Ya ama bu çok gıcık bir alet. Ya bu oyun pek şey değilmiş. Diğer oynadığım oyunlara göre bir tık daha şey gibi. <gasps> Bana çarptı. Acımasız. Hadi kalk kalk, iyisin sen. Biraz marketten alışveriş yapalım. Merhaba. Kahve alayım bir tane. Çok yorgunum. Yorgunluk kahvesi. Kahve nerede? Kahvemi niye vermiyorsun? Ya hani benim kahvem? Bir dakika. Bir dakika, bu böyle olmaz ama. Benim kahvemi vermek zorundasın. Benim kahvemi ne demek vermiyorsun ya sen? Aa. Aa, ben böyle bir şey görmedim.
Koş koş yetiş kızım. Merhaba. Pişt. How do you I do? Bana neden bakıyorsun? Ya sen bak böyle duruyorsun, benim sinirimi bozuyorsun yani. <laughs> Bu 11 like neyin nesi? Neyse arkadaşlar, biraz şey bir oyun. Ya ne bileyim yani ben tercih etmem. Siz olsaydınız tercih eder miydiniz yoksa etmez miydiniz? Ben pek beğenmedim bu oyunu. Ya biraz şey High School Simulator çok daha güzel bence. Tabi onu da oynamıyorum <laughs> ki ben genelde ama. Aa, bu ne? Oo, hoverboard. Arkadaşlar hoverboard bulduk ya. <laughs> Okulda. Çok iyi. Hadi polise girişelim. Ama o zaman çok da dikkat çekeriz. Ne yapalım? Açıl açıl. Gitmeyeceğim okula ben bugün. Mahalleyi bir turlayalım bakalım. Kaplumbağa yanımdan daha hızlı geçer. Bu nasıl bir şey ya? Öf, bakın saça, bakın saça. Şöyle yana yana sağa sola dönsem. <laughs> Çok güzel yalnız saçı. Ya bir dakika, polis nereden çıktı? Ben polislik ne yaptım pardon da? Merhabalar efendim, merhabalar. Hello. Bir şeyler alalım. Toyaki. Ne aldım? Toyaki aldım. Verir misin Toyaki'mi? Ya ver. Ona bak, şimdi bittin yalnız sen. Şimdi seni burada öldüreceğim. Gel bakayım. Öldü mü? Ölmedi mi? Sen kaçmaya nasıl cüret edersin? Öldü. Bakın sizin de canınızı yakmak istemem. Neyse bu sefer de ölmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.